Kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Efendim teyze.
Anne çünkü daha otobüs beklemeye gidiyoruz. Sen merak etme diye. Anne bak ben sana yalan söylemiyorum. Niye öyle dedim biliyor musun? Sen iki saat... Bir dakika. Bir dakika. Ben, beni dinle. Beni dinle. Bir dakika. Beni dinle. Tamam ben sana onun cevabını vereyim. Veysel'in telefonu bozuk, telefonu kapalı. Çocuğa benim numaramı versene.
Hayırlı akşamlar.